Türkiye'nin en sevilen yumuşatıcı markası Yumoş, Türkiye'nin en çok izlenen yarışma programı Survivor'a da çok iyi çıktı. Reklam arasında izleyiciler kumandayla kanal değiştiriyor veya telefonlarına bakıyorlardı. Peki Survivor yarışmacıları gibi yarışabilselerdi nasıl olurdu? Yumoş Island. Önce izleyicilerin de Survivor parkurunda yarışabileceği ödül oyununu hazırladık. Adaya gittiğimizi anlatan teaserlarla büyük merak uyandırdık. Sonra oyunumuzu sosyal medyadan duyurduk. Influencerlarla herkese akşamki oyunu oynamaya çağırdık. Survivor'daki yarışmacılar parkurda yarışırken izleyiciler de reklam arasında kumandalarıyla ödül oyunu için yarışacaklardı. Bölüm boyunca izleyiciler kumandalarıyla hazır olsunlar diye alt bantlar yayınladık. Oyunumuzu anlattık, heyecan yarattık.
İzleyicilerimiz de ekran başında ellerinde kumandalarıyla Yumoş Island oyununu oynayabilecekler. Parkur deneyimi evlere gelecek. Tüm Türkiye eş zamanlı olarak Yumoş'la bir ödül oyunu oynayacak.
O an geldi. Tüm Türkiye aynı anda kumandalarıyla Yumoş Island oyununu oynadı. Kumandayla oynayamayanlar yumosisland.com'a geldi. Hem webten hem mobilden oynayıp yarışmaya katıldı. Yarışmaya katılanlar datalarını bizimle paylaştı. Türkiye'de bir ilk yaşandı. Yarışmacılar ve izleyiciler aynı anda ödül oyununu oynadı. Kazananlar Survivor finaline gitmeye hak kazandı. Survivor takımı ise Yumoş villasında yepyeni giysilerle muhteşem bir akşam yaşadı.